İkinci kanalımda mı A P K videosu çekeceğim? Evet. Evet. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi neydi lan? Bu oyunun adı neydi? Düşün, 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 düşün. Bu oyunun adı neydi ya? Ultimate, Ultimate Custom Night, F NAF Ultimate Custom Night A P K'sını oynuyoruz. Şimdi benim yapabileceğim karakterler şunlar. Yani yandığım şu karakterler var. Şunu bir kapatayım. Şuna yanabiliyorum. Şuna yanabiliyorum. Şuna ya, yani şu benim dikkatimi dağıtıyor. Şunun şuna tıklamam beni öldürebiliyor bazen. Ondan sonra bu benim sinirimi bozuyor ama kolay olduğu için. Ondan sonra bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar da zaten Phantom gibi. Bu Springtrap. Springtrap'in şu versiyonunu, Afton'ı neden açmadığımı söyleyeyim mi? Yani nasıl oluyorsa kapıyı kapatıyorum. Ya yani şöyle diyeyim. Bir tanesini iki saniye boyunca açık unutursam adam direkt içeri dalıyor, içeri dalıyor. Go. Tamamdır. Loading. Bu videoda korku dolu anlar yaşayabilirsiniz. Şunu ışık tutuyoruz. Bunu biliyorum. Şunu açayım da sıcaklık artmasın. Allah. Yani şu an bu A P K olduğu için sınırsız enerjim var. yüzde yüz enerji, bu nasıl bir senaryo? Sen de git be. Oğlum bu ne? iki saniye boyunca oynadım sadece.
Arkadaşlar, bu oyunda sakın ardı ardına kameraya basmayın. Ben şu an yapıyorum da siz yapmayın sakın. Benim niye mouse'um var? Hayır. Ananı. Lan bu yoktu. Bunu kim açtı? Bir dakika. Ben bunu açmadım. Ya FNAF sen nasıl bir oyun salağısın ya? Ben bir tane bile açmadım. Yediye ne ara yükselttin salak? FNAF'ın kötü yanları işte arkadaşlar. Ultimate Custom Night yani U G C'yi sakın oynamayın. Ee, A P K olarak oynayın ama sakın normal olarak oynamayın. Gıcığın teki. Mouse nereden çıktı hiçbir fikrim yok. Bir git çöp çatan çetesi. Kapa kapıyı. Allah. Işık tut, ışık tut. Maskeyi tak, maskeyi tak. Öleceğim arkadaşlar şimdi. Gitti gitti. Hello, hello. Sana da hello.
Last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant.
İlla sana bakmak zorunda. İlla sen gelmek zorunda mısın ya? Ya ananı satacağım ha. L R F S diyor. Onların hepsini açtık. Sen git kınık. Bu arada mouse gelirse benim suçum değil yani. Herhangi bir şey var mıymış? Bir yere de gelmiyor. Okey. Bu kamerada bir ananı. Ananı avradını. Kafam gitti oğlum. Bir git. Hayır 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 hayır. Maske tak seni el, seni kapatalım. Hello hello. Gitti. Gitti.
Partiye hazır olun. Dur şimdi. Lan niye müzik çalmadı? Müziğin çalması gerekmiyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum? Bu arada oyuna ilk girdiğimde şu salak, yani mister Hippo jumpscare attı ve adamın konuşması bir saat geçmiyor. O yüzden mister Hippo'yu sakın açmayın. Hepsini açın ama mister Hippo dışında. Adam öyle bir gıcık ki. Ofis değiştirelim. Okey. Power. Frigate Battery. Üçünü aynen. Ultimate. Ultimate N T X. Burada başladık. Normal. Burada peluşumuz bu. Bir ne yapacağız? Şu an inan ki umurumda değil. Ananı avradını. Açılmalı. Bu arada inanın ki şu an evde benim dışımda kimse yok. Annem bakkala gitti.
Zam yeluzam. Yar.
Kuşum seni sevmedi diyor. Bunun enerji veren versiyonu, he, benim enerjim yüzde yüz olduğu için bu salağa yakalanınca ölüyorum. Oyundaki detaylara kadar oyunda bir sürü şey var. Ya şöyle diyeyim.
Ya oyunda bazı şeylerin aynen oyunda bazı şeyler aynı animasyonlar kullanılmış. Mesela maske takma, yani şu şöyle diyeyim. Chica ve ya Toy Chica ve Toy Chica diyorum. Maske takmamız gereken Chica ve Bonnie ile şu kamera o yani Reset Ventilation animasyonu aynı. Bunu düzeltecekler mi? Hiçbir fikrim yok. Aynen ya. Neyse, şimdi bu oyunu aslında sevme nedenlerimden biri oyunda neredeyse neredeyse şöyle diyeyim. Ya gelmiş geçmiş tüm FNAF Security Breach dışında tüm oyunların, FNAF oyunlarının karakterleri var. Ve buna hiçbir oyunda olmayan o, olabilir de Nightmare Puppet da dahil. Nightmare Puppet. Nightmare Puppet'ın kim olduğunu ben hiç bilmiyorum. Yani bir ruh da, nasıl bir ruh? Kafam dönüyor ya. Tamam, başım dönüyor ya. Sana tıklamayacağım. Sen az önce beni öldürdün. Dıt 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 dıt. Oyun dondu. Bir şey mi olacak? Jumpscare mı yiyeceğiz? Oğlum ya. Cidden mi? Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Oyun bize attı. Demek ki oyunda bir sıkıntı var. Sıkıntı var şu an. Bu arada bunun A P K olduğunu kanıtı, ya şöyle diyeyim, A P K olduğunun ve Google'dan indirilemediğinin kanıtı da şöyle var. O FNAF yazdığınızda FNAF FNAF yazdım. FNAF Ultimate Custom Night.
Ultimate Custom Night yazdığınızda bu uygulama cihazınızda çalışmaz. Nedenini söyleyeyim, büyük ihtimal çünkü bu uygulama şu an var bende. Neyse, bu video burada bitsin. O zaman bay bay.